Ah, çok kötü bir gün yine. Yine her zamanki gibi fakirim. Uzun zamandır da gitmiyordum berbere. Berbere mi gitsem acaba? Belki saçıma bir şeyler yapabilir. Bence gideyim. Keşke arabam veya motorum olsaydı da binseydim. Onunla giderdim. Ne güzel olurdu. Taksimi çağırayım. Taksi de çok tutabilir. Bence yürüyerek gideyim. Elim, telefonum da yok zaten. Haritadan bakacağım mecbur. Haritada en yakın berber burada. Buraya gittiğim. Buradan dümdüz gitmem gerekiyormuş. Gideceğiz. Birazcık koşayım da hem spor yapmış olurum hem de hem spor yapmış olurum hem de hızlıca gitmiş olurum.
Call me at the place. Sure, I can use a little McDeath today.
Yavaş yavaş depar atmalar olmuş.
You're nobody.
İnşallah otobüs çarpmaz. Tamam. Allah. Beyefendi dikkat eder misiniz?
That car fine as hell. A day like this calls for a little haggis.
Hadi bakalım. En azından arabam olmasa bile iyi yandan bakalım.
Yeah, I have the perfect guy for your film.
Spor yapmış oluyorum koşarak.
You got a dollar?
I picked up the baby powder for your chafing.
Well, he's been doing reality shows, but is
Bunlar da dilenci orada
Yeah, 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 whatever.
really good.
fakirler.
Well, my hotel lost one of my bags, but other than that, I love this place.
Şükür bugüne de hasta da olabilirdik. En azından sağlıklıyız. Berber orada, şimdi karşıya geçeyim.
That show is amazing. Whatever.
Yaya geçidinden geçtim. Ve karşıya geçmem lazım şimdi. Oh. Hadi bakalım berberimize geldik. Girelim bak.
Why, hello there. Have a seat.
Merhaba abla, ben saçımı kestirecektim.
Do you know how you want it done?
Bakayım saç stillerine. Oha, yüz elli dolar. Çok pahalı hepsi, hiçbirini yapacak param yok. En iyisi bedava olanı yapayım da cebimden para çıkmasın.
Ooh, ooh. <laughs> Oh, yeah. It, it's fine.
En azından saçım da uzun olur.
Yep.
Bence güzel oldu. Şimdi bakalım sakalıma. Sakallar da çok pahalı. altmış beş dolar, otuz dolar. Bunu da bedava yapayım da en iyisi. En azından hem berbere, berberde kestirdim derim. En azından para da çıkmaz cebimden. Teşekkürler abla, kolay gelsin.
Thanks for stopping by.
Hadi bakalım. Tıraşımızı olduk. Ah, ne kadar güzel bir gün. Yine zenginim ve mutluyum. İş görüşmem de var. Oraya yakışıklı ve güzel bir şekilde gitmem gerekiyor. Ondan dolayı tıraş olmalıyım. En iyisi bir berbere gideyim. Tabii ki de benim berberim. Kaliteli ve lüks. Hemen ona bakalım. Hızlıca gidelim. İş görüşmem var çünkü. Yine güzel arabam. Kırmızı. Hızlıca gideyim en iyisi. Aa, buradan dolanalım hemen. Buradan da dönelim. Şuradan gidersem bir şey olmaz sanırım. Şur-, şuraya park edeyim. Berberime geldik.
You look ready for a makeover.
Kolay gelsin. Ben tıraş olacaktım.
You look like someone that knows what they want. I like that.
En pahalısını yapmalıyım. Kesin güzeldir. Saç stillerinden. Hmm. iki yüz doksan dolara en pahalısı bu. Çok da güzel. En iyisi bunu alayım. Fakirler gibi bedava olacak halim yok. iki yüz doksan dolara bu güzel. Bunu alayım.
You are such a pleasure to work for. I could do you all day. <laughs>
Evet, yakışıklı ve güzel oldum. Şimdi bakalım. seksen dolara bu var. elli dolara da bu var. elli dolar ucuz ama bu beni genç gösterir. Ona dolayı sakallarımı keseyim. Çok güzel oldu. Yakışıklı oldum. Şimdi iş görüşmesine gidebilirim.
That was fun. See you around.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Ne kadar yakışıklı oldum.